Arkadaşlar merhaba. Şu anda Charleroi'daki gezimiz devam ediyor dünden bu tarafa. Yine bir farklı ilginç müzedeyiz. Gerçi bu müzeyi anlatmak için çok düşündüm. Niye? Çocuklarınızı buraya getirir misiniz? Gezilir mi diye. Belki meraklı olsa olabilir ama bu bölüm için gezilir. Charleroi'da fotoğraf müzesindeyiz. Büyükçe bir geniş yer. Yani nereden bakarsanız böyle güzel bir gezeyim derseniz bir saatinizi alır. O dönemde kullanılan fotoğraf makineleri, tarihi eski fotoğraf makineleri burada. bin dokuz yüz üçten almış, bin dokuz yüz altıdan almış, kırka kadar getirmiş. Hani bizim eski İstanbul hatıraları vardı ya, burada altına giriyor böyle. Böyle fotoğraf makineleri. Eski bunlar fotoğraf. Yukarı doğru gidiyoruz. Aa, İstanbul'la ilgili fotoğraf var. Bir şeye şaşırdım. Allah Allah. İstanbul demiş, bin dokuz yüz on üç demiş. Baktım fotoğrafa, o insanlar bizim İstanbul insanı değil. Yani o zamandan de böyle farklı malzemeler kullanılıp İstanbul hatırası çekiliyormuş. Onu da fotoğrafı burada gördüm. İstanbul'la alakası yok halbuki. Peki çocuklarımız var, getirelim mi? Getirirseniz çocuklar burada perspektifi öğreniyorlar. Hazırlanmış burada. Nasıl yukarı doğru gidiyor, nasıl küçülüyor. Burada da bakın, burada bir vazo mu var, iki insan mı var? Ya da burada kaç insan var? Şöyle bakarsanız, aa bir vazo bu. Dikkatli bakarsanız karşıki iki insan. Perspektifi. Bütün iş nerede bitiyor? Merceklerde. Merceklerde. O zaman mesajımıza gelelim. Göz. Allah-u Teala ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? Bizden istediği şu. Görün diyor. Elem tera ne demek? Görmediniz mi? Kur'an-ı Kerim'de yirmi üç yerde gezer. Görmediniz mi? Bakmak değil. Bakmamızı istemiyor. Bu da baktım. Güzel. Baktım, ne gördüm? Bir Kızılderili. Ama gördüğüm zaman burada bakın saç farklı, iki tane, üç tane insan görüyorum. Evet. Şehrindeyiz. E, Gent'in meydanı. İnsanlar burada sokak gösterisi yapıyorlar. Pandomim. Çocuklar eğleniyor.
Is it a sin? Is it a crime? Loving you, dear, like I do? Is it a crime that I'm
Ve büyük katedral.
loving you? Maybe I'm wrong.
Ya tarih insanı hep cezbediyor değerli arkadaşlar. Tarih muhafaza edilmiş, korunmuş. E, hep bunları çekiyorum ama üzülüyorum da bir taraftan. E, bizim Fatih'imiz, bizim Suriç'imiz de böyle korunsa ne kadar güzel olur. Önemli.
Belçika'dayız. Belçika'nın Gent şehrindeyiz. Ve bir kale, kale. Etrafı suyla çevrili olan bir kale burada. Baktığımız zaman hani hikayelerde anlatılır ya, özellikle şatolar, suyun etrafı suyla çevrili. E, fakat bir şey var burada. Sokaklara bakıyorsunuz. Rahat, burası dili Almanca. Fransızca değil, Gent bölgesinde.
Flam- Flamanca.
Alman, Flemenkçe özür dilerim. Hollandaca yani konuşuyorlar. E, rahat olun. Niye? Sokak her tarafı herkes Türkçe biliyor. Emirdağ Afyon, işte bir kısım Karaman, e, Düzce'den var. Geziyoruz. Amaç ne? Niye geldik buraya? Gent'i tanıtmak için değil arkadaşlar. İlginç bir tarihe saygıdan dolayı. Dikkat edin. Kale. Burada şu mesajı vermek istiyorum. İstanbul'un da surları var. Lütfen İstanbul'un surlarına bize sahip çıkalım. Belçika'nın Gent şehrinden İstanbul'un surlarına sahip çıkalım diyorum. İşte tarihi şehir, işte Gent şehri, turistler geziyor. Allah'a emanet olun. Merhaba sevgili dostlar. Belçika'dayız. Belçika'nın Courtrai şehrindeyiz. Kaynaklara göre, kayıtlara göre burası İstanbul'un kardeş şehriymiş. Yıllar önce kardeş şehir olmuş. Biz de üçlük yollara geldik. Belçika'nın Courtrai şehrinde, İstanbul'un kardeş şehri. Birazdan gezeceğiz. Merhaba değerli kardeşler. Belçika, Liège ve Şaret'teyiz. Kardeşlerle yine buluştuk elhamdülillah. Buluşturan Allah'a teşekkürler. Liège, Şaret'ten selamlar, sevgiler.
Oui, bah ouais, parce que les spéculoos, déjà, ils sont, voilà, ils sont, ils sont gros, les rochers, pareil. Bon, les rochers, c'est tout petit, nous, le plateau, il était déjà plus gros, il y avait deux sortes différentes. Donc, oui, c'est déjà ça, c'est vrai que ça ça se
Belçika, Liège şehri. Hepsi el emeği ürünleri. Belçika'da bir mezarlıktayız. Belçika'nın Liège şehrinde. Sağ tarafımız Müslüman mezarlığı. bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri buraya defin yapılıyor. Bu Müslüman kardeşlerimiz bu tarafta. Sol tarafımızda diğer Hristiyan gayrimüslimler. Elime dikkat eder misiniz? Burada ne var? Küçük bir saksı var.
Küçük bir saksı. İşte insanoğlu seksen sene yaşıyor, doksan sene yaşıyor ama lütfen şu binaya dikkat eder misiniz? İleride bir bina var. Orada vefat ettiği zaman bunların adetlerine, geleneklerine göre de ceset yakılıyor. Böyle bir kavanoza, böyle bir saksıya konuluyor. Ya ağaçlara serpiliyor ya da kenara konuyor. Sevgili kardeşler, yani gururlanmayalım, ahir işte bir saksıya giriyorsunuz. Kaşhanelere, villalara, yalılara girmeyen, beğenmeyen insan bir saksıya sonu geliyor. Rabbim bizlere hayırlı ömür nasip etsin. Dünyada isim bırakacak bir yol olacak şekilde yaşamayı nasip etsin. Allah'ın istediği gibi. Herkesi kucaklayacak şekilde. Belçika, Liège'den selamlar.
Burası şu anda bulunduğumuz yer Liège'de katedral Saint Lambert'in sandukasının ya da kemiklerinin bulunduğu yer Saint Lambert. Buraya Liège'in hazinesi diyorlar. Çok önemli bir yer manevi olarak. Maastricht'te şehit edilmiş kendisi. Kemikleri buradaymış. Mutlaka görülmesi gereken diyorlar.
Belçika, Liège şehrinde çok güzel doğal ürünlerden bir tanesi. Ama şimdi göstereceğim ürünler ise çok farklı. Nefes nefeseyim. Liège'in tepesinde, çatısından geziyoruz.
Merhaba. Şu anda neredeyiz? Geldik. Sabah İstanbul. Şimdi burada Belçika, Charleroi'dayız. Charleroi meydanındayız. Charleroi'nın en önemli kiliselerinden bir tanesi. Meydanı burası. Tarihi yerlerden bir tanesi. Ama ben burada size zannetmeyin ki Charleroi'yi anlatacağım. Bir şey anlatacağım. Molla Camii'yi anlatacağım. Molla Cami alim bir zat, bilindik güzel bir zat. Duymuş ki Suskunlar Meclisi var. Ben de gireyim oraya diyor. kırk kişiden oluşuyor. Bir kişi eksik kalmış. otuz dokuz kişi Molla Cami seyahat ediyor. Ben de diyor kırkıncı olayım diyor. İçeriye gidiyor. Molla Cami yazıyor. Müracaat yerine veriyor. İçeriden ağzına kadar dolu su bardağı geliyor. Bu ne demek? Eyvah, az önce aldık doldu. Kırklar doldu. Fakat Molla Cami vazgeçmiyor. Hemen orada gördüğü bir gül yaprağını alıyor, suyun üzerine koyuyor. Ben diyor bir gül yaprağı gibiyim. Hiç size diyor ağırlık vermem. Su bardağı içeri geliyor. İçeriden bu sefer bir yazı geliyor. Molla Cami kırk, yanına bir sıfır, yani dört yüz. Sizin diyor gelişiniz böyle diyor. Ferasetli haliniz bize güç verecek. Sayımızı kırktan dört yüze çıkaracak diyor. Molla Cami hemen bir kalem alıyor. Sıfırı, dördü soluna. Solda sıfır koyuyor. Hayır diyor. Ben sıfır.
İşte Suskunlar Meclisi. Peki bu mesajı niye verdim? Belçika Charleroi'dan biz de az konuşarak, belki susarak halimizden anlatalım, mesajları verelim diye. Belçika Charleroi'dan burada bulunan tüm kardeşlere, şu anda beni izleyecek olan tüm kardeşlere selamlar, sevgiler. Allah'a emanet olun. Charleroi'yı gezmeye devam ediyoruz. Daha doğrusu şimdi Charleroi'dan çıktık. Menş, değil mi? Ömer abi neydi buranın?
Maşen, Makşen, Makşen.
Maşel şehrine geldik. Bir kızımız var burada.
Burası Monsu, su, Monsu Sokak.
Bir kızımız var. Elinde ekmek var. Hikayesi nedir? Çok ilginç hikayesi. Bunu anlatalım. bin dokuz yüz on sekiz Birinci Dünya Savaşı bitmek üzere. O dönemde tam sonlarına doğru Fransız askerler burada esir. Arkasında esir. Bu tarafta bulunduğumuz yerde. Açlıktan aç kalmış Fransız askeri. Esir Fransız. Kız çocuğu okula gidiyor annesiyle birlikte beraber. Giderken onu görüyor, dayanamıyor. Çantasından çıkarıyor ekmeği, o esire veriyor. Bakın evrensel çocuk, fıtrata bakın. Ne güzel. Ama Alman askeri bunu görüyor. Sen ne yapıyorsun diye çocuğu burada katlediyor. Sen ekmek verdin, bir ekmek verdin diye. İşte onun anısına yapılmış, bin dokuz yüz on dokuzda madalya verilmiş kızımız. Şunu söylemek istiyorum. Amacım tarihi anlatmak değil. İnsanın içindeki fıtrat sevgili kardeşler. İnsanın içindeki fıtratı ortaya çıkartalım. Nedir o? Evrensellik fıtratı. İşte onun için buradayız. Onun için size merhaba diyoruz. Elimizi uzatıyoruz. Onun için tasavvuf var diyoruz ki kalbinizi hep diri tutun. Allah'a emanet olun. Fahri Sarrafoğlu. Belçika'nın Gent şehri. Devam ediyoruz. Dedim ya çok hoşuma gitti. Neden hoşuma gitti? Zannetme ki bu binalar. Hayır, ondan değil. Ya tarihine sahip çıkmış. Tarihine sahip çıkmışlar. Ya bundan da para kazanıyorlar. Turistler geliyor. Suyun içerisinde. Brüksel'in Schaerbeek şehrindeyiz. Ama etrafa bakarsanız şöyle arkadaşlar. Beykoz çiğ köfte diyor. Efendim kebap diyor, koçak diyor. Burada künefe var. Şimdi dikkat edin. Ben size e, inandırmaya çalışacağım. Neredeyiz? Brüksel'de miyiz? Gerçekten mi? Evet, Brüksel'deyiz. Schaerbeek Belediyesi bir şey yapmış. Dedemiz Nasrettin Hoca'nın heykeli var burada. Evet, Schaerbeek Belediyesi Nasrettin Hoca'ya sahip çıkmış. Buraya yerleştirmişler. E, eşeğe ters binmiş şekilde bir kardeşlik, bir selam, bir muhabbet vesilesi oluyor inşallah. E, bu sokağımız olduğu gibi Türk Mahallesi. E, çalışan kardeşimiz de Türk. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Teşekkürler abicim. Teşekkürler.
Bak buyur. Ama bir şey rica ediyorum sevgili kardeşler. Bu videomu benim izleyenler. Her nerede olursak olalım. Lütfen bulunduğumuz yeri görüyorsunuz, temiz bırakalım.
Temiz. Biz farklıyız. Birinci özelliğimiz mümin, Müslüman, temiz olma. İki, ikincisi burası Belçika, Brüksel ve Flaman bölgesi, yani Hollandaca konuşuluyor. İşte bir bölge Almanca, Fransızca. Lütfen bulunuyoruz madem Brüksel'deyiz. Türkçenin yanında Almanca olsun, Fransızca olsun, Flemenkçe olsun öğrenelim. Niye? Bir dil bir insan, iki dil iki insan, üç dil. Daha çok öğrenelim. Ya nasıl olsa burada Türkler var, aman ne gerek var demeyelim. Biz buraya geçici gelmedik. Biz misafir değiliz arkadaşlar. Burası da vatanımız bizim. Lütfen dil konusunda ve temizlik konusunda ağırlık verelim arkadaşlar. Fahri Sarrafoğlu, Brüksel, Schaerbeek. Allah'a emanet. Arkadaşlar bu kadar insan, bu kadar insan neye geldi biliyor musunuz? Bu çocuğa. Hani Anadolu'da bir tabir var ya, işte çocuk idrarını yapıyor ya da çöldürüyor derler. İşte bu kadar insan bunu görmeye geldi. Niye geliyor? Mesaj ne? Neden böyle geliyorlar? Bir şey yaptığınız zaman, söylediğiniz zaman hemen iş paraya çevriliyor. Hemen turistik olarak ne yapıyor? Kazanmaya başlıyorlar. Bizim milyonlarca eserimiz var ama bu kadar bunu satamıyoruz. Anlatamıyoruz, değerlendiremiyoruz. Özellikle İstanbul'umuzda. İnsanlar kuru bakın, kuyruğa bakın. Ve bir kuyruk var ileride, o da önemli baktığımız zaman waffle, yani şeker kuyruğu. Zararla kendini intihar etmek için kuyruğa giriyor. İntihar edilir mi? Evet ediyor. Şeker ne yapıyor? Fazla yükleniyor, gidiyor. Kolay gelsin. Arkadaşlar Brüksel meydanındayız. Bu meydanda size kocaman yapıyı uzun uzun anlatacak değilim ama burada bir detay var. Kapıya bakarsanız girişinde kapı hafif solda. Şimdi önce kapıyı anlatmadan önce Mimar Sinan'a bakalım. Mimar Sinan Edirne Selimiye'yi yaparken ne yapıyordu? Çocuğun bir tanesi bakmış, aa yamuk minareler diyordu. Minareyi ne yapıyor? Geri iple düzeltiyordu. Efendim minare yamuk değil ki diyordu kendisi. Olsun diyordu. Birinin söylemesi ileride gider. Minareyi düzeltene kadar çocuktan izin alıyorlar, yapıyor. Ha, gelelim buraya. Binayı bitirmiş, bu bina yapılmış, bu bina yapan mimar bakmış ki şu gördüğünüz kapı, soldaki kapı biraz yamuk. En tepeye çıkmış, en tepeye, oradan aşağı intihar etmiş. İşim güzel değil diye. İntihar etmiş. Bizde intihara gerek yok. İşimiz güzel değilse yeniden yaparız. Bizde Mimar Sinanlar, Mimar Davut Ağalar, Tahir Ağalar böyle işini güzel yapar. Ayet-i Kerime ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ve ahsinu innallaha yuhibbul muhsinun. İşinizi güzel yapın. İşini güzel yapanları Allah sever. İşte işini güzel yapmamış ama canıyla bedelini ödemiş. Bizde öyle yok, intihar yok. Brüksel, Fahri Sarrafoğlu.